Ve çok beklenen yolculuk anı başladı. Saat yedi civarı şu an. Hava güzel. iki Haziran iki bin on sekiz sabahı çok büyük bir heyecanla yola çıkmıştım. Aslında bu tur benim karavanlara aşık olduğum bir tur oldu. Onu söyleyerek başlamak istiyorum. Şu anda konuştuğum zaman videolarımı düzenlediğim zamandır. Giderken çok konuşmak isterdim ama mikrofonum olmadığı için hiç motosiklet kullanırken konuşmadım. Bu şekilde eklemeyi düşündüm daha sonradan. Çok güzel bir havayla çıktım yola. Harikaydı her şey. Aslında bu tura biz iki kişi gidecektik. Öyle planlamıştım. Çok uzun çalıştım bu rotaya ben. Yaklaşık iki ay rotaya çalıştım. Son anda arkadaşım gelmekten vazgeçti. Ama ben vazgeçmedim ve vazgeçmediğim için de çok mutlu oldum. Çünkü çok riskli bir turdu bu benim için aslında. Uzun yıllardır ben scooter kullanıyordum fakat iki bin on yedide ilk vitesli iki yüz C C'lik motosikletimi aldım. Yaklaşık beş bin kilometre kullandıktan sonra Yamaha Tenere altı altmış şu an kullandığım motosikletimi aldım. Büyük bir motosiklete yeni bir geçiş oldu. Ve birkaç eğitimden sonra yaklaşık iki ay motosikletimi al-, satın aldıktan iki ay sonra bu tura çıktım.
Ve aslında bu videomu yapmamdaki yegane sebep bu çektiğim videoları izleyerek ister motosikletinize, ister karavanınızla, ister arabanız ve çadırınızla Yunanistan üzerinden Güney İtalya'ya ne kadar kolay gidebileceğinizi göstermek ve sadece bu ülkeler değil başka ülkelere de rahatça seyahat etmeyi, etmenizi sağlayabilecek videolar olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde araya girerek farklı zamanlarda konuşacağım. Umarım bütün videolarımı beğenirsiniz. Aynı bana kattığı enerjiyi size de katabilir. Bunu başarabilirsem ne mutlu bana. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İpsala sınır kapısından geçtim. Hiç problem yaşamadım. Hızlı bir şekilde geçişimi sağladım. Hem de motosikletli olduğum için hiç sıra beklemedim. Çok keyifliydi.
Hello. Where, where is the uh, Tasos? Left, left, left side. Okay. Thank you.
Ve beş yüz elli kilometrenin sonunda Tasos feribotuna ulaşmıştım. Çok sıcaktı ve çok yorulmuştum. Bu kadar uzun yol hiç yapmamışım daha önce motosikletle. Bundan sonraki videolarımda da zaten göreceksiniz ne kadar yorgun ve bitkin olduğumu.
Ee, Kavala'ya gelmeden önce yaklaşık bir beş kilometre önce falan ee, Tasos için feribota biniyorsunuz. Kavala'nın içinden de var da gelmeden önce de var. Feribota bindim şimdi. Tasos'a geçiyorum. Çantalarımı kilitledim. Bir an önce kamp alanına atmak istiyorum kendimi. Yaklaşık beş yüz elli kilometre yol yaptım. Sadece yemek molası verdim. Keyifliydi. Bu benim ilk uzun yol tecrübem diyebilirim bu motosikletimle özellikle. İçini de bir göstereyim feribotun.
Birkaç tane feribot var galiba Tasos için. Hava da güzel. Yaklaşık yirmi yedi yirmi altı derece civarı. Sonra yine görüşürüz. Şimdi feribottan iniyoruz. Direkt kamp alanına gidiyoruz. Yaklaşık on beş dakika sürecekmiş.
Aslında Tasos Adası'na geçmek bir gün için çok mantıklı değildi. Yani bunu anladığımda biraz geç oldu. Çünkü e, feribotlar dönüşte saatlerini çok denk getiremedim. Ve e, toplam İtalya turumda dört bin beş yüz kilometre yol yaptım. Ama hiç gece sürüşü yapmadım. Burada mecburen dönüşte feribotu kaçırdığım için gece sürüşü yapmak zorunda kaldım. Bu biraz kötü oldu. Buna dikkat etmek lazım. Kısacası bir gün konaklayıp tekrar Igoumenitsa'ya devam edeceksiniz. Hiçbir şekilde bence Tasos Adası'na geçip konaklama yapmak mantıklı değil. Ben burada merak ettiğim için adayı gittim. Ama bir gecede zaten hiçbir yeri gezemedim çok fazla. Sadece e, Golden Beach Camping'e gittim. Evet, güzel oldu. O da bana bir değişiklik oldu. Dönüşte sonuçta burayı görmeyecektim. Kavala'da kalacaktım. Ama bir gün için Tasos Adası'nın mantıklı olmadığını tekrar söylemek istiyorum. En az iki gece geçirmek gerekiyor burada. Birkaç tane beach'i var çünkü çok güzel. Ben araştırmıştım onları. Onları falan gezip görebilirsiniz. Yaklaşık bir on beş dakika yol var. Yollar bayağı iyi. Yani, ee, hem düz hem virajları güzel, keyifli. Güzel bir şekilde yukarı çıkıyorsunuz. Tasos Adası'nda arka taraftaki beachlere gitmek için bu yolu kullanıp yokuş yukarı çıkmanız gerekiyor.
Bir tepe gibi, bir e, minik bir dağ gibi düşünün. Tepeyi geçtikten sonra tekrar aşağı iniyorsunuz ve arka taraftaki sahile geçmiş oluyorsunuz. Güzel yeni yerler her zaman çok güzeldir zaten. Buradaki videoyu yine izlerken hislerimi düşünüyorum. Yeni bir yeri keşfedeceğim için çok heyecanlıydım. Kısa bir yolculuktan sonra Golden Beach Camping'e ulaştım. Kesinlikle Tasos'ta tavsiye edebileceğim efsane bir kamp alanı. Denizi, sahili çok güzel. Yakınlardaki beachleri çok güzel. Çadır artı motosiklet altı euroya kaldım burada. Çok ucuzdu bence ve çok temizdi.
Sabah uyandık, gece çok güzel geçti. Kamp alanı hakikaten çok güzel. Surf de yapıyor insanlar. Sahile doğru gidelim. Sahilin önünde duş yapmışlar her yerde olduğu gibi. Burası böyle biraz herhalde sezonunda kafe tarzı kullanılıyor. Çok güzel gerçekten. Tahta yollar yapmışlar. Türkiye'deki kamp alanlarına örnek olması dileğiyle. Bu dalgalar sörf için yeterli mi bilmiyorum gerçi. Bence çok yeterli değil.
Sabah uyandım, çadırımdan bir çıktım. Karşımda yoga yapıyorlar. Hiç zaman kaybetmedim. Matımı aldım, drone'umu da yanıma alarak yanlarına gittim. Grubu fotoğraf çeken başka birisi vardı. Onunla konuştum. Derse katılabileceğimi söyledi. Drone'u da arka planda uzaktan uçurdum.
Harikaydı. Yola çıkmak böyle bir şey işte. Yola çıkınca insanlar çok güzel şeylerle karşılaşabiliyorlar. Harika bir yoga ile başladım güne. Süperdi her şey.